Yenilenmiş cihaz ne demektir? Önce bunun mantığını anlamamız gerekir. Yenilenmiş cihaz, devlet tarafından onay verilen teknik servislerin yenileme merkezi adı altında kullanılmış cihazların eksik veya hasarlı olan donanımsal arızalarını giderip yenisiyle değiştirip daha sonra tüketiciye satışa sundukları cihaz demektir. Sonuç itibariyle tüketiciler bu cihazın yenilendiğini ve parçalarının değiştiğini bilerek satın alıyorlar. Videoda görmüş olduğumuz 14 Plus cihazımız yenilenmiş bir cihaz olup garanti belgesinde herhangi bir değişen parçası gözükmemektedir. Müşterimiz bize ulaştığında cihazın pilinin saatlerce %1'de kalıp ara ara telefonun kapanıp açıldığını söylemiştir. Cihazı açtığımızda yan sanayi pil takılmış olup orijinal pil fleksiyle cihaz kandırılıp sanki kendi orijinal piliymiş gibi gösterilmiştir. Belli bir zaman sonra yan sanayi pil arızalanıp cihaz reset durumuna düşmüştür. Sıradan teknik servisler müşteri isteğiyle bu gibi yollara mecburen başvurmaktadır. Ama yenileme merkezlerinin bu tarz işlemlere başvurması son kullanıcıyı aldatmaya yönelik hareketlerdir ve kabul edilemez. Etik olarak değişen parça neyse garanti belgesinde belirtmesi gerekmektedir. Bu gibi durumlarla karşılaşmayı istemiyorsanız lütfen kurumsal firmalardan alışveriş yapınız.